Sevgili gençler merhaba. Yeni bir yazılı videosuyla birlikteyiz. Bütün sınıflarda seçilebilen Türk Kültür ve Medeniyet Tarihi dersi yazılı videosuyla birlikteyiz. Bugün ikinci dönem birinci yazılı sorularını birlikte çözeceğiz. Önce yazılının kapsamına bakalım. Ben sizler için Milli Eğitim'in istediği gibi açık uçlu ve kısa cevaplı sorular hazırladım. Özellikle Türklerde ekonomi ve Türklerde eğitim ve bilim ünitesinden sorular hazırladım. Daha çok tabii ki ekonomi ağırlıklı oldu. on tane soru var çalışmamızda. Hemen hemen her kazanımdan soru hazırlamaya çalıştık. Yazılımızın P D F haline tarih kursu nokta com adresinden ulaşabilirsiniz. Lütfen videoyu sonuna kadar izleyin. Ben size kısa açıklamalar yapacağım. Farklı bilgiler vereceğim. İnşallah hepiniz başarılı olacaksınız. Hemen birinci soruyla çalışmamıza başlayalım. Hunlar Çin ülkesine başta canlı hayvan olmak üzere konserve et, deri ve kürk satıyor. Satılan bu malların karşılığında ise tarım ürünleri ve giyim eşyaları alıyorlardı. Buna göre ilk Türk devletlerinin temel geçim kaynakları hakkında bilgi veriniz. Burada ipucunu veriyoruz zaten. Arkadaşlar karasal iklimin hüküm sürdüğü Orta Asya coğrafyasında yaşayan Türklerin temel geçim kaynağı neydi? Hayvancılıktı. Biliyorsunuz Türkler göçebe bir yaşam tarzına sahiplerdi ve toprak verimli olmadığı için, iklim uygun olmadığı için tarımla değil daha çok hayvancılıkla uğraşıyorlardı. Ayrıca hayvancılığın yanında tabii ki tarım, ticaret ve madencilik de yapıyorlardı ama ağırlıklı olarak uğraşları neydi arkadaşlar? Hayvancılıktı. Ticarette de büyük ölçüde değiş tokuş usulüne dayanıyordu. Yani daha çok paradan ziyade değiş tokuş yapıyorlardı. O zaman birinci geçim kaynağımız ne? Tabii ki hayvancılık. İkinci sorum, ilk Türk devletleri ile ilgili aşağıdaki kavramları açıklayın. Ekonomiyle ilgili bazı kavramlar var. İşte tarıkçı, yarmak, çav ve tudun. Bunları kısaca açıklayalım. Arkadaşlar tarıkçı dediğimiz tarımla uğraşanlara biz tarıkçı diyoruz ilk Türk devletlerinde. Yarmak, Köktürklerde madeni paraya biz yarmak diyoruz. Çav, Uygurların kullandığı kağıt para. Tudun da mali işlerden sorumlu memur. İşte bu kelimeleri bilirseniz ekonomiyle ilgili hemen hemen önemli kavramları bilmiş olursunuz. Tekrarlayalım. Tarıkçı tarımla uğraşan, yarmak Köktürklerdeki madeni para, çav Uygurlardaki kağıt para, tudun da mali işlerden sorumlu üst düzey memur. Türk İslam devletleri sosyoekonomik açıdan gelişmiş bölgelerde kuruldukları için bu bölgelerde zengin bir ekonomik yapıya sahiplerdi. Bu dönemde İslamiyet'in etkisiyle şekillenen yeni vergi türleri de görülmeye başlandı. Bu vergi türlerinden iki tanesini yazın demişiz. Ben sizler için dört tane yazıyorum. Siz sınavda hocanız kaç tane isterse o kadar yazarsınız. Öşür, Müslümanlardan alınan ürün vergisi biliyorsunuz. Haraç, gayrimüslimlerden alınan ürün vergisi. Cizye, gayrimüslimler askerlik yapmadığı için vergi veriyorlar. Zekat da yine Müslümanlardan alınan bir çeşit vergi.
Dördüncü sorum, tımar sisteminde devlete ait topraklar yani miri topraklar kişilere hizmet karşılığında bırakılır. Kişiler bu toprağı köylülere kiralar, elde ettiği kira ve vergilerle de asker yetiştirirlerdi. İşte biz buna ne diyorduk? Tımar sistemi. Tımar sisteminin hangi özelliği devlete karşı gelebilecek zengin bir yerel sınıfın varlığını engellemiştir? Yani özellikle Türk İslam devletlerinde ve Osmanlı'da neden yerel güçler güçlü olmamıştır? Şimdi arkadaşlar, tımar sisteminde toprak tabii ki devlete ait. Yani devlet sadece kullanma hakkını veriyor. Tapu kime ait? Devlete. Onun için toprak devlete ait olduğu için buralarda büyük toprak ağaları, ayanlar meydana gelmiyor ve devlet burada ne yapıyor? Güçlü kalıyor. Eğer devlet bunları yerel yöneticilere falan verseydi, yani tımar sistemini uygulamasaydı merkezi otorite zayıflardı. Buradaki temel kavram şu: tımar sisteminde toprak devlete ait. Kullanım hakkı sipahiye ait. Buralar işleyen de kim? Köylü. Klasik dönem Osmanlı'da arkadaşlar iaşecilik, gelenekçilik ve fiskalizm vardı. Bu kavramları açıklayın demişiz. İaşecilik halkın refahı ve mutluluğu için piyasada arzu edilen kalitede ve ucuz miktarda yeteri kadar malın bulunması. Yani iaşecilikte amaç ne? Rekabet değil. Yeteri kadar mal bulunsun. Amaç bu. Gelenekçilik üretim, iş gücü ve sermayenin devamlı kontrol edilerek dengenin sağlanması. Yani burada da yine ne var? Bir denge var. Osmanlı Devleti özellikle ne yapıyor? Dengeyi korumaya çalışıyor. Fiskalizmde de yöneticiler devlet harcamalarını kısarak devlete ek gelir sağlıyorlar. O zaman iaşecilikte ne diyeceğiz? Yeteri kadar mal bulunması. Gelenekçilikte arkadaşlar üretim ve iş gücü sermayenin kontrol edilmesi ve dengenin korunması. Fiskalizmde de yöneticilerin ne diyelim devlet harcamalarını kısarak ek gelir elde etmeleri. Gedik hakkı ihtiyaç duyulduğunda gerekli mesleki yeterliliğe sahip olan kişilerin dükkan açma hakkıdır. Osmanlı Devleti'nde uygulanan gedik sisteminin temel amacı ne? Yani Osmanlı'da isteyen istediği kadar dükkan açamıyordu. Biz buna gedik hakkı diyorduk. Yani onun gedik hakkı varsa dükkan açabiliyordu. Bunun temel amacı ne arkadaşlar? Gedik hakkı sayesinde ticaret, ziraat ve sanayide denge kurulmuş. Ekonomik düzenin devamlılığı sağlanmıştır. Yani isteyen istediği kadar dükkan açamadığı için ihtiyaca göre dükkan açılmış. Bu da dengeyi korumuştur. Ne rekabetçi bir ortam ortaya çıkmış ne de ne diyelim bir kıtlık ortamı ortaya çıkmıştır. Gedik sisteminin temel amacı düzeni, dengeyi sağlamak. Osmanlı Devleti'nin topraklar üzerinde tek tip vergi düzeni yoktu. Fethedilen bölgelerin coğrafi şartları, etnik ve kültürel özellikleriyle sosyal ve ekonomik yapısı dikkate alınarak vergi konusunda ayrı ayrı düzenlemeler yapılmıştır. Vergiler şer'i ve örfi vergiler olmak üzere ikiye ayrılıyordu. Sorumuz şu. Osmanlı Devleti'ndeki örfi vergilere iki tane örnek veriniz. Bir önceki soruda şer'i vergileri sormuştuk. Burada da örfi vergiler var. Ben sizler için örfi vergilerin hemen hemen hepsini yazdım. Hocalarınız kaç tane isterse onu yazın. Şimdi arkadaşlar birincisi çift hane. Çift hane bir çift öküz ile işlenebilen araziden alınan vergi. Müslümanlardan alınıyor.
Çift bozan, Müslüman çiftçi toprağını izinsiz olarak terk ederse, üç yıl üst üste ekmezse ondan alınan vergi. İspenç, gayrimüslimlerden alınan toprak vergisi. Baç, çarşı ve pazardan alınan vergi. Ağıl, sürü sahiplerinden alınan vergi. İmdad-ı seferiye sefer sırasında, İmdad-ı Hazariye'de barış zamanında alınan vergi. Derbent de köprü ve geçitlerden alınan vergi. Avarız da özellikle savaş, deprem gibi olağanüstü durumlarda alınan vergi. Bunlar örfi vergiler. Şer'i vergiler başka. Sekizinci sorum, Osmanlı Devleti'nde uygulanan iltizam sistemi hakkında bilgi veriniz. Şimdi Osmanlı Devleti on yedinci yüzyılda uzun süren ve üst üste kaybedilen savaşlar nedeniyle ekonomik açıdan sıkıntılar yaşadı ve bütçede açıklar oluştu. Tımar sisteminin bozulmasıyla da birlikte arkadaşlar iltizam sistemine geçildi. Bu sistem şöyle: devlet tımar topraklarını bir yıllığına açık artırma ile kiraya veriyor. Bunu alan insana biz mültezim diyoruz. Bu topraklara mukata diyoruz. Bu sisteme de ne diyoruz? İltizam. Yani bu ihaleye katılanlar ne yapıyor? Oranın bir yıllık vergi gelirini, tahmini bir ücreti ne yapıyorlar? Devlete peşin yatırıyorlar. Daha sonra oradan bir yıllık vergiyi kendileri topluyorlar. Burada devletin karı ne? Devlet peşin parayı bir yıl önceden almış oluyor. Bu sisteme ne diyoruz? İltizam sistemi. Bu topraklara mukata, bu işle ilgilenenlere de mültezim diyoruz. Belki hocalarınız bu kelimeleri de ayrı ayrı sorabilir. Dokuzuncu sorum. Cumhuriyet'in ilk yıllarındaki ekonomik politikaları iki evrede incelenebilir. Birinci evrede liberal bir ekonomik yaklaşım, ikinci evrede ise devletçiliğin daha ağır bastığı bir ekonomik yaklaşım benimsenmiş ve karma ekonomik model takip edilmiştir. İkinci evrede daha çok devletçi ekonomik yaklaşımın uygulanmasının nedeni nedir? Arkadaşlar biliyorsunuz devletçi ekonomide ekonomik faaliyetlerde devlet daha ağırlıklı olur. Vatandaşta para olmadığı için, imkan olmadığı için ekonomik faaliyetleri kim yapar? Devlet yapar. İşte ikinci evre dediğimiz de, evrede de böyle olmuş. bin dokuz yüz yirmi dokuzda dünyada yaşanan ekonomik bunalım çıkınca ne oluyor? Ferdin yapamayacağı işleri devlet yapıyor. İşte biz buna ne diyoruz? Devletçilik diyoruz. Devletçilik neden uygulanmış? Çünkü bin dokuz yüz yirmi dokuzda dünyada ekonomik kriz çıkıyor ve bundan da Türkler de etkileniyor ve ekonomik faaliyetleri sadece devlet yapabiliyor. İlk Türk devletleri tarafından kullanılan on iki hayvanlı Türk takvimi hakkında bilgi veriniz demişiz. İklim şartlarının değişkenliğini belirlemek ve zaman ile mevsimler hakkında bilgi edinmek amacıyla Türkler ne yapıyorlar? on iki hayvanlı Türk takvimini yapıyorlar. Bu takvim arkadaşlar güneş yılı esaslıdır. Her yıla bir hayvan ismi verilmiş. on iki tane yıl var. Her yılın bir hayvan ismi var. Bunlar ne yapıyor? Sürekli birbirini takip ediyor. Yani e, ne diyelim? Deve yılına geldiğinde on iki yıl sonra tekrar deve yılına gelin diyor. İşte Türklerdeki bu takvime biz ne diyoruz? on iki hayvanlı Türk takvimi. Şöyle bir soru da sorulabilir. Özellikle üniversite sınavında çok çıkıyor. Türklerin takvim yapmaları hangi bilimde ilerlediklerini gösterir? Tabii ki astronomide ilerlediklerini gösterir. Bu soruyla birlikte ne yapıyoruz? Yazılı videomuzu tamamlıyoruz. Hepinize başarılar diliyorum ve tekrar hatırlatıyorum. Bu videoda kullandığım P D F dosyaya tarih kursu nokta com adresinden ulaşabilirsiniz. İnşallah hepiniz yüz alırsınız. Herkese iyi çalışmalar.